Asgari ücrete gelen %34 zam ile birlikte 13.410 liraya yükselen kıdem tazminatı tavanı, memur maaşına yapılan %17,55'lik zam oranının ardından 23.489 lira olacak. TBMM'ye sunulan kanun teklifine göre 2023 kıdem tazminatı belli oldu. Kanun teklifi uyarınca kıdem tazminatı tavanının belirlenmesinde sadece memur maaş katsayısındaki artış dikkate alınacak. Memur maaş katsayısı da %17,55 oranında arttı. Böylece Ocak-Haziran döneminde 19.982 TL olarak uygulanan kıdem tazminatı tavanı 23.489 TL'ye yükselecek. Kıdem tazminatı tavanının artması brüt ücreti 20.000 liranın üzerinde olup bu yılın Temmuz-Aralık döneminde kıdem tazminatı almaya hak kazanan çalışanları etkileyecek. Örneğin brüt ücreti 25.000 lira olan ve son iş yerinde 10 yıl hizmeti bulunan bir işçi Haziran ayında işten ayrılmış olsaydı 199.828 TL kıdem tazminatı alabilecekti. Aynı işçi Ağustos ayında işten ayrıldığında 234.898 TL kıdem tazminatı alabilecek.